Arkadaşlar merhaba. WorldStars0001 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız bahis, analiz, banko maçlar ve spor yorumları olarak hizmetinize girmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü yaptığımız analizlere göre 4 tane maç çıkartmış bulunmaktayım. Birinci maçımız Hollanda 1. Ligi'nden Roda NAC Breda maçı. Bunu incelediğimiz zaman maçların bol gollü geçtiğini görüyorum. Bence bu maçımız 2.5 gol üstüne doğru gider arkadaşlar. İkinci maçımız Hollanda 1. Ligi'nden Excelsior Dordrecht maçı. Bu maça baktığımız zaman da Excelsior çok güzel bir başlangıç yaparak ve maçlarında da bol gollü geçmektedir. Evet arkadaşlar, bu maça da 2.5 gol üstü diyorum. Ondan sonra evet arkadaşlar, İspanya 2. Ligi'nden Sporting Dijon Leganes maçı. Yine incelememizde ve analiz yaptığımızda bu maçın 1.5 gol üstü rahat olacağını inanıyorum. Leganes bir gol atarsa Dijon 2 gol atar. Bu maç 1.5 üstü rahat olur. 2.5 üstüne de rahat bir şekilde gidebilir arkadaşlar. Dördüncü maçımız Fransa 1. Liginden Lorient Lille maçı. Bu maça da baktığımız zaman zor bir maç gibi gözükse de bu maçın 1.5 gol üstü ne doğru rahat bir şekilde gideceğine inanıyorum. Şöyle baktığımız zaman da Excelsior Dordrecht maçı 2.5 gol üstü 1.32, Roda NAC Breda toplam gol 2.5 gol üstü 1.42, Lorient Lille maçı toplam gol 1.5 üstü 1.26, Dijon Leganes maçı toplam gol 1.5 gol üstü 1.44. Toplam oranlarda arkadaşlar 3.40 oran yapıyor. Güzel bir oran.
Bunları değerlendirebiliriz. Tabi bu maçları çoğaltabiliriz. Yalnız ne kadar çok kuponumuzu maçları çoğaltırsak o kadar yatma ihtimalimiz yüksek oluyor arkadaşlar. Yoksa biz bunu 6 maç, 7 maç, 5 maç kuponlarımızı yapabiliriz. Yalnız fazla riske girmeye gerek yok. 4 maç ya da 3 maç banka gördüğümüz, tuttuğumuz takımlardan da kuponlarımızı yapabiliriz. Sport Dijon Leganés maçı 1.5 gol üstü demiştik. 2.5 gol üstüne de gidebilir arkadaşlar bu maç. Lorient Lille maçı 1.5 gol üstü ideal. Roda Brada maçı 2.5 gol üstü ideal. Excelsior Dordrecht maçı 2.5 gol üstü ideal. Kuponlarımızı bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bugün bayağı bir çok maç var. Yani kuponumuzu bu şekilde oluşturduk. Herkese bol şanslar arkadaşlar.